Malatya'ya, Kars'a, Van'a sürgünlerimize selam olsun. Basına ve kamuoyuna. Sürgünlere, baskılara, soruşturmalara ve özelleştirmeye karşı başlattığımız basın açıklaması ve oturma eylemlerinin on beşinci haftasındayız. Sendikal hareketin geçmişten gelen mücadele ve direniş tarihine bakıldığında bu baskıcı sürecinde gelip geçici olduğunu, sonunda kazananın emekçiler olacağını göreceğiz. Toplumsal yapının doğasında halkına dayanmayan, halkın gerçeklerini yansıtmayan, demokratik sistemi gerçekleştirmeyen sistemler yok olmaya mahkumdur. Verdiğimiz bedelleri görmeden geri adım atacağımızı, sileceğimizi, korkacağımızı zannedenler yanılmaya devam edecektir. İnsanları pandemi döneminde hiç bilmediği yerlere sürgün ederek temel ihtiyaçlarını karşılamak için çarşı pazar bilmediği bir şehirde dolaşmasına sebep olanlar arkadaşlarımızın hayatına sebep olacak uygulamalara karar veriyorlar. Malatya'ya sürgün edilen şube kadın sekreterimiz Nurhan Karadağ ve eşi Ünal Karadağ Covid on dokuz olmuştur. Sadece sendikal faaliyetten dolayı mahkeme kararları dahi hiçe sayılarak defalarca sürgüne gönderilen iş yeri temsilcimiz Ünal Karadağ hastalığı ağır geçirdiğinden hastaneye kaldırılmıştır. Arkadaşlarımızı pandemi döneminde sürgüne göndererek hayat tehlike yaşaması sebep olan sorumlular hesap verecektir. Gereğini misliyle görecektir. Kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacaktır.
Baskılar, sürgünler bizi yıldıramaz.
Bugüne kadar T C D'de özellikle temel hak ve özgürlükler konusunda en temel sendikal hakların kullanılması ile ilgili olarak çok sayıda hukuk dışı girişimde bulunmuş, hukukun en temel ilkelerini ayaklar altına alan kararlara imza atmıştır. T C D D'nin yasakçı ve hukuk dışı karar ve cezaları mahkemelerden, yüksek yargıdan birer birer dönmesine karşın B T S'ye yönelik baskıcı ve ayrımcı uygulamalarına ısrarla devam etmekte, B T S üyelerini korkutmak ve yıldırmak için olmadık yol ve yöntemler kullanarak açıkça suç teşkil eden tutumlar içine girmektedir.
Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek.
Direnerek gelecek.
Kurulduğu günden bu yana nitelikli kamusal hizmeti savunan sendikamız B T S ve konfederasyonumuz KESK, haksız ve hukuksuz uygulamalara karşı her koşulda mücadele etmiştir. Bugün de bu mücadelesini sürdürmektedir. Özelleştirmeye, güvencesiz ve esnek çalışmaya, performans sistemine, liyakatsiz atamalara, yani çalışma hayatında iş barışını bozan tüm uygulamalara karşı sesini yükseltmiştir. Bundan sonra da güçlü biçimde itirazını sürdürecektir. Bugün burada bir kez daha yüksek sesle ifade etmek istiyoruz. Yöneticilerimize ve üyelerimize dönük yapılan bu işlemler sürgündür ve tüm demiryolculara bir gözdağı niteliğindedir. Üyelerimizin büyük bir çoğunluğu T C D D Trafik ve İstasyon Yönetim Dairesi personeli olup bu sürgün kararlarının nerede ve nasıl alındığını çok iyi bilmekteyiz. Onlar da şunu bilmelidir ki baskılar, sürgünler bizi yıldıramaz. Bu kapsamda Trafik ve İstasyon Yönetimi Daire Başkanı Abdullah Özcanlı ve İnsan Kaynakları Daire Başkanı Mustafa Gediz hakkında mahkeme kararlarına uymamak ve görevi kötüye kullanmaktan suç duyurusunda bulunduk. Kitleri bilerek zarar ettirip zarar ediyor diye özelleştirme yapmak isteyenler buharlaşan milyar doların hesabını veremiyorlar. Bir gün Merkez Bankası duruyor, bir yere gitmedi derken diğer gün otuz altı milyar doları altın olarak halkın evindedir diyorlar. Bu altınlar kimlerin evindedir? yetmiş beş milyar doları Türkiye'deki bankalarda gerçek ve tüzel kişilerin hesaplarında durmaktadır diyorlar. Bu gerçek kişiler kimlerdir? Hangi vasıfla milyar dolarlarla dolarlar bu kişilerin hesabına aktarılmıştır? Özellikle T C D D taşınmazların yağmalanmak istendiği, özelleştirme uygulamalarının hayata geçirilmek için hazırlıkların yapıldığı bugünlerde T C D D'yi, T C D D'yi arka planda yöneten ve yaptığı usulsüzlükler Sayıştay raporları ile sabit olanların karşısında duran sendikamızı kendisine düşman olarak görenlerin asıl amaçlarını yakından biliyoruz. Bu amaçlardan birisi kamu sermayesiyle kurdukları özel şirkete T C D D'nin tüm bakım onarım işlemi kamu ihale mevzuatına aykırı olarak bu şirkete havale etmek.
Demiryolu talan edilemez.
Değerli dostlar, daha önceki haftalarda bu şirketten yani T C D D Teknik A Ş'den bahsetmiştik. Siz de incelendiği görüldüğünde göreceksiniz ki T C D D Teknik A Ş'nin yönetimi tamamı İ B B'den gelmektedir. Ve dikkat çekici olan önemli bir detay daha vardır. O da T C D D organizasyon, organizasyon şemasında yerleri yok ama T C D D amblemini kullanabiliyorlar.
Özel firma ama kamu sermayeli. Bizim hukuktan anladığımıza göre göz göre göre ihale kanunu başta olmak üzere ilgili tüm kanunlara aykırı bir şekilde hareket edip yolsuzluk yapıyorlar. Pandemi sürecinde yük ve yolcu taşımacılığını sağlamak, yurttaşların ihtiyaçlarını karşılamak için yoğun, eme- yoğun emek harcayan emekçilerin sürgün edilmesinin yalnızca demiryolu çalışanlarının sorunu olarak algılanmaması gerekir. Demiryolu emekçilerin taşıdığı her bir yolcunun her yükün altında alın teri ve özveri vardır. Ve bu hizmet bir kamusal hizmettir. Bu ucuz kamusal hizmetten faydalanmaya devam etmek istiyorsak bu mücadeleye toplumun her kesimi tarafından destek sağlanmalıdır. Çünkü
A K P'ye kul, sermayeye köle olmayacağız.
bizim hukuktan anladığımıza göre göz göre göre ihale kanunu başta olmak üzere ilgili tüm kanunlara aykırı bir şekilde hareket edip yolsuzluk yapıyorlar. Pandemi sürecinde yük ve yolcu taşımacılığını sağlamak, yurttaşların ihtiyaçlarını karşılamak için yoğun emek harcayan emekçilerin sürgün edilmesinin yalnızca demiryolu çalışanlarının sorunu olarak algılanmaması gerekir. Demiryolu emekçilerinin taşıdığı her bir yolcunun her yükün altında alın teri ve özveri vardır. Çünkü bu kamusal hizmetten halkı mahrum bırakmak istiyorlar. T C D D'yi holding haline getireceklerini söylüyorlar. Bu özelleştirme değil de nedir? T C D D'yi Türk Ticaret Kanunu'na tabi şirket haline getirileceğini söylüyorlar. Çünkü bu şekilde Sayıştay denetiminden de çıkartacaklar. Kamu ihale yasasına da tabi olmayacak. Böylece T C D D Teknik A Ş örneğinde olduğu gibi istedikleri işi istediklerine ihalesiz vererek hem de hiçbir yasal mevzuata tabi olmadan verecekler. Özelleştirme sonucu herkes işçi olacak. Personeli önce havuza gönderecekler, iş güvencesi ortadan kalkacak. Görevde yükselmek, kamu personeli sınavları olmayacak. Sermayesi devlete, yönetimi ise iktidara ait bir şirket oluşturacaklar. Biz bu talana izin vermeyeceğiz. Her platformda bu yapmak istenenleri açıklayacağız. Bu kurum halkındır, bu kurum çalışanlarındır. Demiryolu halkındır, satılamaz. Buna izin vermeyeceğiz.
Demir yolu halkındır, satılamaz. Asla yalnız yürümeyeceksin. Basın açıklamamız sona ermiştir arkadaşlar. Herkese.